Arkadaşlar merhaba. Güzel bir Excel akşamından size selamlar, saygılar sunuyorum. Bu akşamki Excel dersimizde çok eğer say ve çok topla formülü üzerinde bir ufak çalışma yapmak istiyorum. Bunun yanı sıra kaydırma çubuğuyla görsel bir efekt oluşturmak istiyorum. Evet arkadaşlar, elimizde şöyle bir tablomuz var. İşte cari, fatura adı, ürün adı, marka, satış temsilcisi, adet, fiyat, tutar ve tarih şeklinde bir unsurumuz var. Şimdi öncelikle arkadaşlar şu tarih kısmını en başa alalım. Şöyle yapalım. Tarayıp şöyle üzerine geldiğiniz zaman ince artı çıkıyordur arkadaşlar. Bu şekilde sütunu kopyala yapıştır yapmadan da taşıyabiliyorsunuz. Bunu daha önce de anlatmıştım ben size. Bildiğiniz üzere. Şimdi şöyle bir şey olsun arkadaşlar. <clears throat> Şurada yıl ibaremiz olsun. Büyük harfle yazalım. Yıl ibaremiz olsun. Birkaç tane tire koyduktan sonra şöyle bir görsellik yapalım. Buna da ay ibaresini koyalım. Şuna da birkaç tane tire koyduktan sonra. Şurada yılımızı temsil etsin. Şöyle bir renklendirme unsuruna girelim. Sarı olsun. Şuraya da farklı bir renk olsun istiyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar biz burada şunu yapmak istiyoruz. Yani yılı, cari ismi ya da herhangi bir unsura göre veriyi nasıl getirebileceğimiz konusunda kısa bir çalışma yapalım. Şimdi öncelikle şunu yapalım arkadaşlar. Hemen başa şöyle iki tane tekrar ekle koyalım. Evet. Ekle koyduktan sonra şuraya ay diyelim. Şuraya da yıl sütunu ismini verelim. Şöyle tanımlayalım. Tamam. Evet, bakın. Şimdi biliyorsunuz Excel'de ay formülü başvurmuş olduğunuz hücrenin, bakın ne yapıyorum? Fonksiyon bağımsız değişkenini açıyorum. Başvurduğunuz hücrenin yani tarih skalasının hangi ait olduğunu, yani ay değerini çeker. Şöyle yaptığım zaman bakın 3. ay oldu. Aşağı tıkladığım zaman da hangi aydaysa o ilgili ayın sayısal değerini çekti. Yine aynı şekilde yıl unsuru içinde yapalım. Yıl formülünde yıl diyelim. Yıl formülünde de şu var arkadaşlar. Yine aynı şekilde ayın benzeridir. Bu sefer yıl ibaresini çekeceğiz. Yani hücrenin içerisindeki başvuru yapmış olduğu yılı almış olduk. Evet, şuradan da güncel 2010 yılını şöyle yapalım. Toplu değiştirelim arkadaşlar. Hatta 2020 yapalım şunu. 2010 yılını evet değiştirdik. Hatta 2009 yılını da 2020 yapalım. Bir de 2011 yılı olacak galiba. 2011 yılını da burada 2021 yılı yapmış olalım.
Evet, tamam. Şimdi arkadaşlar galiba yani artık biz burada ne yaptık? Şöyle bir filtrelemeyle hemen bulabilirim diye düşünüyorum. Evet. 2020 ve 2020 yılından ibaret yıllarımız mevcut. Yıl bölümüne geliyorum arkadaşlar. Açılır pencere yapacağız burada. Açılır pencerenin mantığı neydi? Veri bölümünden şurada veri doğrulamadan açıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir değeri açtıktan sonra liste bölümünü seçiyoruz. Ben bunu manuel seçiyorum. Az olduğu için 2020 noktalı virgül 2021 yazdıktan sonra tamam diyorum. Evet. Bakın bunu biz hangi hücre yapmış olduk arkadaşlar? Ben bunu bulamadım. Geri alıyorum şuradan. Evet. Şuradan tekrar seçiyorum. Ne yaptık? Veri doğrulama diyorum. Herhangi bir değerin yerinde liste diyorum. 2020 noktalı virgül 2021 seçtikten sonra tamam. Evet. Bakın şurada artık 2020 ve 2021 yılını ben görebiliyorum. Aynı şekilde burada da ay bölümünde de yine az olduğu için yine veri doğrulamadan ne yapıyorum arkadaşlar? Liste seçiyorum. Bu sefer 1 noktalı virgül 2 noktalı virgül 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tabii siz bunu herhangi bir yere sıralayıp aynı şekilde ismini alabilirsiniz. Bunu da tamam dedikten sonra bakın 2021 yılının örnek 4. ay şeklinde bir done oluşturmuş olduk. Şimdi burada ben şöyle birkaç tane başlık yapmak istiyorum. Örnek cari ismi diyelim arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Ben cari isminden yola gideceğim için cari isminin bulunduğu sütunu herhangi boş bir yere getiriyorum. Normal yapıştırıyorum. Tekrar aynı şekilde veri bölümünden şu hemen sağ üstte veri yinelerini kaldır dediğim zaman bakın bütün unsurları gidecek. Tekrar yapıyorum. Gidecek. Sadece benzersiz hareket eden unsurları getirecek arkadaşlar. Bakın onca satırın içerisinde sadece bana 9 tane başlıkla beraber satır bıraktı. Ne yapıyorum? Ben şunu şöyle tekrar tarayıp şu şekilde istediğim bir yere taşıyayım istiyorum. Şurada olsun. Evet. Şunu da böyle yapalım. Evet, şu anda bizim cari ismimiz bu şekilde tamamlandı. Buraya örnek ben fatura toplamlarını getirmek istiyorum. Büyük harfle yazalım.
Fatura toplamı. Hatta şurada arada bileşken var. Alt Enter dediğim zaman hücreye sığdırılabilir bir hal almasını istiyorum. Tabii öbür tarafta biraz hatta görsellik kötü. Değiştirelim arkadaşlar. Şu şekilde yapalım. Şuraya da örnek başka fatura ortalaması değil. Fatura sayısı diyelim. Fatura adeti diyelim. Adeti. Şuraya da fatura ortalaması şeklinde başlıklarımız olsun. Şöyle yapalım. Evet, şurayı da hatta şurada şu anda şuralar benim için değersiz. Herhangi bir anlamı yok. Şöyle bir sıkıştıralım. Şuradaki yine aynı şekilde giriş sekmesinden ben ne yapabiliyorum? Biçim boyacısından aynı renge büründürebiliyorum. Şöyle bir olay olmuş olsun. Şimdi amacım burada arkadaşlar ne biliyor musunuz? Yani ben Yaman Ticaret'in 2021 yılında 4. ayda, 2021 yılının 4. ayında ne kadar fatura toplamı, fatura adetini ve faturanın ortalamasını öğrenmesini istiyorum. Bana bu şekilde bir detay getirsin istiyorum. Hatta şuraya da şöyle toplamlar şeklinde bir isim yazarsak, burada da malum biliyorsunuz şöyle bir otomatik toplam zaten anlatmama gerek yok. Şu şekilde ben şöyle fatura adeti, fatura ortalamasını da alabilirim diye düşünüyorum. Hatta yine aynı şekilde şöyle bir renklendirme yapabilirim. Evet. Şimdi arkadaşlar fatura toplamını biliyorsunuz, herhangi bir aralığı toplayabilmek için e-topla formülünü kullanıyorduk ama burada birden fazla koşul olduğu için burada mecburen çok e-topla formülünü kullanmamız gerekiyor. Çok e-topla diye yazıyoruz. Bakın çok e-topla diyorum. Fonksiyon çubuğumu açıyorum. Şuradan artık ben bütün unsurlarımı göz önüne alarak bunları yapmak istiyorum. Şimdi öncelikle bize hangi aralığı toplayacağımızı soruyor. Yani bizim burada fatura toplamını istiyoruz. Yani L sütunda bulunan tutar bölümünü toplattırmak istiyorum. Ölçütüm nedir arkadaşlar? Birinci ölçüt aralığımı soruyor. Hangi aralıkta neyi arıyorsunuz anlamında. Ben yıl olayını almak istiyorum. Yıl olayı yani ölçüt aralığım burada nedir arkadaşlar? B sütununa dikkat etseniz daha önce yardımcı sütun oluşturmuştuk. Ben burada B sütunu seçiyorum. Ölçüt olarak da arkadaşlar Q1 yani 2021 yılının kayıtlı olduğu yeri işaretliyorum. Tabii bunları biz ne yapıyoruz arkadaşlar? F4 ya da laptop kullanan Alt GR F4 ile Alt GR 4 ile bunları sabitleyebilecektir. Ben hemen bunları tek tek yapıyorum. Biraz sıkıntılı bir süreç. Çünkü bunlar ben formülü sağa ya da aşağı yukarı kaydırdığım zaman kaymaması gerektiği düşüncesindeyim. Aynı şekilde yıl da benim için sabit bir unsur. Onu da sabitledikten sonra ikinci unsuruma geçiyorum arkadaşlar. İkinci unsurum nedir? Ay kriterini arıyorum. Yani şu A sütununda, A sütun dizisi içerisinde ben dördüncü ayı arıyorum. Ne yapıyorum arkadaşlar? Yine aynı şekilde şunları bir dolar işaretiyle sabitleyelim. Evet. Şunu da sabitlemiş olalım. Tab tuşuyla ben yeni seçenekler açıyorum arkadaşlar. İstediğiniz kadar seçenek açabiliyorsunuz bu konuda. Üçüncü kriterim ise arkadaşlar şurada cari isminin bulunduğu yerde Yaman Ticaret'in kriterini seçmem gerekiyor. Yaman Ticaret'i nerede aramam gerekiyor? D sütunu yani cari ismi bulunduğu alanda aramam gerekiyor. Bu da nedir? Ölçütüm olarak da şurada bulunan Yaman Ticaret'i seçmem gerekiyor. Yine aynı şekilde tekrar bunları sabitlememiz gerekecek. Aynı şekilde biraz sıkıntılı olacak bu. Evet, bunu da yaptıktan sonra şimdi arkadaşlar yalnız şurada Yaman Ticareti seçtim. Çünkü Yaman Ticaret'ten sonra Safran, Aydın, Gümüşhane diye farklı müşteriler olacağı için ben sadece başına dolar işareti yani sütunun sabitlenmesini garantiliyorum. Ve bu şekilde ben tamam dedikten sonra herhangi şu anda muhtemelen değer boştu ve ben bunu aşağı doğru bu şekilde çekiyorum. Şimdi buradan herhangi bir 2020 yılının örnek 4. ayını seçtiğim zaman ya da 7. ayını seçtiğim zaman ya da işte 19. 10. ayını seçtiğim zaman bakın bana farklı farklı veriler getirecek. 2021 yılının şöyle yapalım. 9. ayını, evet bu daha düzgün oldu. Doğru. Dolu bir veri. Şöyle hemen şurayı bir sağ klikten hücreleri biçimlendir diyoruz arkadaşlar. Sayı ondalık basamağını ayarlıyorum. Aynı şekilde bunun koşullu biçimlendirme biçim boyacısıyla aynı fonksiyon buraya gelmesini sağlayabilirim. Şimdi burada arkadaşlar çok et topla formülünü kullandık. Yani Hatta şurada çok topla formülünün bize birden fazla işte 2, 3, 4 seçenekli kriterlerde verilerin ayrıştırılmış şekilde gelmesini sağlar. Burada nedir arkadaşlar? Aradığımız neydi? 2021 yılının 9. ayında Yaman Ticaret'in ya da müşteri gruplarının ne kadar fatura toplamına sahip olduğunu görmekti. Amacımız bunda tek çaremiz arkadaşlar maalesef fonksiyonlarda, tabii kodla da yapılabilir ama fonksiyonlarda çok topladan başka hiçbir formül bize bu konuda yardımcı olmaz. Var illaki alternatifler ama çok formül yazmanız gerekiyor. Yine aynı şekilde burada da bir de fatura adetini bulalım arkadaşlar. Fatura adetinde ne yapacağız? Sayacağız yani kaç tane fatura olduğunu. Biliyorsunuz sayı bir unsuru saymak için neydi? Hangi formülü kullanıyorduk? Eğer say formülü kullanıyorduk ama yine burada aynı şekilde birden fazla kriter olduğu için çok eğer say işlemini kullanacağız arkadaşlar. Şimdi bakın çok eğer say formülünde çok toplanın benzeridir. Sadece ufak bir mantık değişikliği olacaktır ama birebir anlam ve ifadeleri eşit oluyor arkadaşlar. Şimdi burada ölçüt aralığımızı soruyor. Yani burada kesinlikle bir aralık toplamı olmadığı için doğrudan doğru ölçüt aralığını soruyor. Yine aynı şekilde yılın bulunduğu bölümü seçiyoruz. B sütunu içerisinde 2021 yılını baz almak istiyorum. İkinci koşulumda ay sütunun içerisinde ay kriterini almak istiyorum arkadaşlar. Üçüncü seçenekte ise bakın üçüncü seçenekte ise yine cari isim içerisindeki tabla açalım. Cari isim içerisinde ben burada Yaman Ticareti ya da farklı bir müşteriyi bulmak istiyorum. Ve tabii ki her zamanki gibi biz bunların ölçütlerini sabitlememiz gerekiyor. Şöyle yapalım hemen hızlı bir şekilde. Ne yapıyorduk? Alt GR 4 işaretine 4 rakamına basınca dolar işaretini görecektik. Yine aynı şekilde bunun da sabitlenmesi gerekiyor. Şunu da sabitleyelim. Şurada yine aynı şekilde şunu da sabitleyelim. Sabitledikten sonra arkadaşlar şurayı da yapmamız gerekiyor.
Bakalım başka var mıydı? Evet. Şurayı yaptık. Yine aynı şekilde cari isimlerinin olduğu yer bakın. Burada kayma özelliğine sahip olduğu için sadece N sütununu sabitliyorum. Geri kalanını da sabitlemeyeceğim. Aşağı çekmem gerekecek. Şimdi bakın 2019-2021 yılının 9. ayındaki unsuru çekince aşağı doğru artık ben bunu rahatlıkla çekebilirim. Yani 2019'un 2021 yılının 9. ayında 17 tane fatura var ve bu şekilde ben bunu değiştirebiliyorum. Bakın evet. Şimdi tekrar dolu bir veriye gelelim. 2021'in 9. ayıydı galiba. Daha güzel bir görsellik. Evet. Şimdi fatura ortalamasını biliyorsunuz arkadaşlar. Fatura toplamının yani X unsurun toplamının adetsel bölümüydü. Bakın aynı şekilde ben bunu şöyle getirebiliyorum. Şurada artık ben bunu değiştirdikçe benim verilerimin değişmiş olacağını göreceğim. Şimdi gelin şuraya da bir görsel ekleyelim arkadaşlar. Yani fatura büyüklüğünün koşul biçimlendiriyor nasıl süslenebileceğini görelim. Şuraya da hemen şöyle bir biçim boyacısıyla bir görsellik oluşturalım. Hatta şuraya da bir boyayalım. Evet. Şuraya artık ben bir görsellik gelmesini istiyorum arkadaşlar. Bunun için ne yapalım? Şimdi eşittir ben fatura tutarını toplamını olduğu gibi gelmesini sağlıyorum. Bakın yani sadece o hücreyi işaretlememle aşağı doğru çekmem yeterli benim için. Tabii bu veri burada varken ben niye burada bir daha bunu almaya çalışıyorum? Burada tam anlamıyla bir görsellik elde edeceğiz. Hemen arkadaşlar ilgili alanı tarayalım. Koşullu biçimlendirme. Burada istediğiniz renk ölçütü ya da şey olabilir. Ben şu rengi seçiyorum. Bakın bir unsur elde etmiş olduk. Şimdi arkada tekrar ilgili alanı tarayacağız arkadaşlar. Koşullu biçimlendirmeyi sadece bırakmak adına sağ klik yapıp hücreleri biçimlendir diyelim arkadaşlar. Şurada hücreleri biçimlendir dediğimiz zaman isteğe uyarlanmış bir bölüm olacaktır. İsteğe uyarlanmış bir bölüm olacaktır. Ve siz gelip şuraya bakın normal sayısal karakter olarak gözüküyor. Siz buraya 1, 2, 3 tane noktalı virgül arka arka 3 tane ya da 2 tane noktalı virgül koyduğunuz zaman tamam deyin. Bakın şurada rakamların gittiğini göreceksiniz. Halbuki bu rakamlar mevcut. Deneyelim başka görsellikler bize elde edecek mi? Evet. Bakın gayet de başarılı. Burada bir şey gördüm. Hemen düzeltelim. Şimdi mesela şurada sayı ya da hata şeklinde verilen değerler vardır. Aslında bunlar hata değildir. Karşıt değerlerin ya da çarpan değerlerin boş olmasından kaynaklı. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Formülümüzün başına gelelim. Şuraya eğer hata yazalım. Bakın eğer hatayı seçtikten sonra Fonksiyonumu açıyorum. Şurada bir tab işaretiyle, yani bir boşluk koyarak tamam dersem bakın iki tane noktalı iki tane tırnak işareti koymuş oldu ve ben bunu tekrar aşağı çektiğim zaman artık hatanın veri olmayan yerlerde hata döngüsünü sağlamayacaktır şeklinde. Şimdi buraya kadar her şey güzel de ben bunu bir de şeyle süslemek istiyorum arkadaşlar. Hani bir kaydırma çubuğu koymak istiyorum ve kaydırma çubuğuyla ben bunu sağlamak istiyorum. Yine aynı şekilde eğer geliştirici unsuru yoksa arkadaşlar ne yapıyorduk? Dosya, diğer seçim, ben 2019 kullandığım için ben de bu şekilde şeridi özelleştir diyoruz arkadaşlar. Şeridi özelleştir sekmesinde şurada geliştirici unsur olacaktır. Eğer bu şekilde işaretli değilse lütfen şu şekilde işaretli tamam dedikten sonra geliştirici sekmesinin geldiğini göreceksiniz. Geliştirici sekmesinin altında bakın tıkladığınız zaman ekle butonu vardır. Ekle butonunu seçiyorsun. Form denetiminin altında hemen şurada kaydırma çubuğu şeklinde bir işaret olacaktır. Siz gelip bir kere tıklıyorsunuz. Çıkan unsuru da şu şekilde çizimi yapabilirsiniz. Bıraktığınız zaman bakın şöyle bir şekil olacaktır. Sağa sola hareket etme adına. Evet. Şimdi kaydırma çubuğunun üzerine gelin arkadaşlar. Sağ klik yapın. Denetim biçimlendir deyin. Çıkacak tabloda şunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Geçerlilik değeri 1 yapıyorsunuz. En küçük değeri 1 yapıyorsunuz. Tabii ki biz burada ay ibaresini alacağız. Yani ayların olduğu alanı alacağız. Aylar neydi? Birinci aydan başlıyordu. En büyük ay sayısı da 12 idi. Ve ben artış değerine de her tıkladığım zaman bir birim atsın istiyorum. Sayfa değişimine bir şey yapmanıza gerek yok. Tabii ki bu hücre bağlantısının neresi olması gerektiğini soruyor bize. Şurada arkadaşlar şöyle göstereyim. Ben ay değerini değiştirmesini istiyorum. Bakın şurayı tıkladığım zaman tamam diyorum. Evet. Artık şöyle yapabilirim. Her seferinde ben bu şekilde tıkladığım zaman evet bakın dikkat ettiyseniz bu şekilde ben bütün unsurları getirmiş olacağım. Şöyle arkadaşlar. Hatta 2020 yılını seçelim. Daha da belki değişik bir şey vardır. Evet. Bakın.
Her seferinde ben aynı şekilde bunları tek tek değiştirmiş olabiliyorum. Daha güzel bir ekran, daha bir güzel görüntü olacağı kanaatindeyim. Devam ediyorum arkadaşlar. Tabii bunu siz ne yaparsınız? Yani sizin isteğinize bağlı. Bunu örnek bir grafikle süsleyebiliriz arkadaşlar. Şu şekilde yapabiliriz. Yine aynı şekilde ekle bölümünden istemiş olduğunuz bir grafik türünü, burada çıkmadı, bir grafik türünü seçelim. Örnek şöyle bir 3 boyutlu bir grafik olsun. Hemen grafiğin üzerinde gelip o herhangi bir yerinde veri seç dediğiniz zaman veri alanını soracaktır size. Burada ekle dediğiniz zaman öncelikle şurayı alabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şu şekilde de alabilirsiniz. Ya da ben hayır, ben bunu yapmayacağım. Olduğu gibi grafik aralığını seçmek istiyorum deyip şu aralığı bu şekilde de toplayabilirsiniz. Tamam dedikten sonra size bazı değerler gelmiş olacaktır. Hatta şu şekilde üzerine de yerleştirelim. Sanki bir veri yokmuş gibi davransın istiyoruz. Şöyle daha güzel bir görüntü olsun. Evet. Tabii burada şeyler değişik olacaktır. Şunu biraz daha şöyle kaydırabiliriz. Şöyle yapalım. Hatta şu olmadı gibi, ben beğenmedim. Bir daha yapacağım arkadaşlar. Şöyle yapabiliriz. Ya da fatura toplamı şeklinde ya da adetini sadece alabiliriz. Ortalamayı da alalım. Hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Yine aynı şekilde grafik bölümünden herhangi bir grafiği seçmek istersem 3 boyutlu da olabilir ama şöyle yapalım. Evet. Şöyle bir grafik türü seçelim. Şöyle bir renklendirmesini de yapalım istiyorum. Şöyle daha güzel olacaktır. Evet. Şöyle bir grafik unsuru. Benim burada anlamadığım şöyle bir şey var. Neden sadece bu geldi? Onu anlamadım. Evet. Şurada ufak bir sıkıntı olmuş. Şöyle şunu Ufak sıkıntı var. Şunu bir kaldıracağım arkadaşlar. Neden almıyor? Bunu hala ya da şöyle yapalım. Ekle diyorum. Veri çubuğundan şöyle bir şey ekleyelim. Veri aralığını yine aynı şekilde veri seç diyelim. Cari isimden de şu şekilde seçersek, ekle dersek arkadaşlar seri adı cariler diyelim şuraya. Şuraya da yine aynı şekilde şurayı seçersem tamam olacaktır. Düzenle dersek evet. Cariler olacaktır. Çok pardon, tabii biz burada yanlış bir şey yapıyoruz. Şimdi öncelikle şunu yapalım. Yine aynı şekilde C diyelim, herhangi bir isim vermiş olalım. Buradan da şu aralığı vermiş olsak, şu aralığı versek şu şekilde bir veri olacak. Düzenle bölümünden de şurayı seçersek evet. Tamam dediğimiz zaman evet artık ben şunu getirip arkadaşlar sanki bir şey yokmuş gibi şöyle üzerine koysam arkada hiçbir veri yokmuş gibi şu şekilde de artık davranabilirim. Bakın istediğim şekilde ben verileri kaydırma çubuğuyla istediğim şekilde aylara <clears throat> karşıt gelen verileri otomatik olarak almış bulunmaktayım. Gayet de başarılı gibi gözüküyor. Buradan 2019'u 2021'i seçersek ve hatta şöyle dolu bir aya geldiğimizi düşünürsek bu şekilde bir unsur elde etmiş olacağım. Evet. Teşekkür ederim arkadaşlar. Hayırlı akşamlar, sağ olun.